Kız üzüntüden yayını kapattı. Valla tek sevindiğim şey şu internet düzelecek diyor umuyorum artık ya. Bıktım. Aniden gitti yani. Drama queen bir internet. Ben ne yapabilirim? Hani her şeyle sınavım bitti. Bu push'la bitmedi yani. Bu bir türlü bir düzelmedi gitti. İlaç içiyorum şu an. A S M R yapayım mı? A S M R yapayım mı? İlaç içerken. İlaç. İlaç içerken A S M R yapayım mı? Parol değil, Arveles. İlayda Rana on ikinci ayımız kutlu olsun. İlaç içiyorum. Mustafa aramıza hoş geldin. Ulan madem Twitch'e bu kadar insan gelebiliyor, Kick'e niye gelmiyorsunuz da? Ne, ne garip insanlarsınız ya. Dün Kick'te dokuz yüz kişiydik max. Pardon, bini gördük de bin yüzü gördük. Mesut onuncu ayımız olsun. Burada bin dokuz yüze çıktık ilk açtığımda. Neden gelmiyorsunuz ya? Beni sevmiyor musunuz? Anlamadım ki.
Kapat, açma şu
Solunda, solunda, solunda.
Şu an gerçekten çok korkuyorum.
Üstünde.
Şu an çok
Helal.
Adamsın lan sen.
Ananı sikeyim.